Bak çalışkanı görmüyor, ona aim tutuyor. Yüce Soy'u görmüyor, aim tutuyor. Hepsini. Takip et yavrum. Çok güzel. Tabi tabi tabi.
Abi üçüncü şahıs oynuyor da böyle gördüğü için direkt çıkıp sıkıyor.
Abi yok. Şeyden e, dağ taşın arkasından aim tutuyor ya. Bir de etrafını kontrol etmesi şey sadece. O, o tarafa bakıyor. Hiç çıkıp çıkıp piklemiyor bile. Sadece bakıyor o tarafa. Şu an sana baktı. Tamam. Aşağı inecek. Şimdi bak. Şimdi birazdan daha garanti görüntü gelecek. Tam artık net olabileceğimiz. Bir tane kamyonetin yanında çatışıyor. Orada artık net eminim Wall hack olduğuna. Şu an kayıttayım. Adamların yerini zaten direkt biliyor. Bak şuraya bak. Gözükmüyor. Adam yerini biliyor. Benimkini biliyor. Orada ben gözükmüyorum. Sen gözükmüyorsun. Sana bakıyor. Bana bakıyor. Üçümüze de bakıyor aga. Ama üçümüze gözükmüyoruz. Tamam. Şimdi ikinizi de vurdu aga. İkinizi vurduktan sonra benle bir kere çatışıyor. Sonra ben senin yanına geliyorum. Bak şimdi çatıştık. Ben oradayım. Beni görmüyor şu an. Ben sana gidiyorum ve artık tamam. Seni takip ediyor. Beni takip ediyor. Ve bak scope açıyor bana. Beni de görmüyor. He, ikimiz gittik mi? O zaman bomba atabilirim. At bakalım yavrum benim. Şimdi sağa. Hadi takip et. Güzel. He, tamam bu öldü. İyi bakalım.